Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber keşfettiğimiz bir gizemi size anlatacağız. Şimdi biz Ela ile beraber roleplay çekiyorduk. Aniden adaların olduğu yere gittik. Orada bir tane siyah giysili bir dalgıç adam gördük. Ve bunu sadece şu anda kimse görmemiş, sadece biz gördük. Şu anda onu sizinle beraber kayıtlamaya çalışacağız. Kayıtlayabilecek miyiz bilmiyoruz.
Belki gerçek bir insan da olabilir ama bizi görünce ışınlandı direkt olarak. Şimdi bakın arkadaşlar, mouse'un olduğu yere dikkatlice bakın. Şimdi gördüğümüz adam şuradaydı. Bakın tam olarak şuradaydı. Şurada zıpladı. Sonrasında arkadaşlar şu kayalıkla denizin olduğu yerin arasına girdi. Ve biz oranın yakında yaklaşınca adam ışınlanarak kayboldu.
Yani arkadaşlar bizim böyle evlere ışınlandığımız gibi değil. Çok hızlı bir şekilde ışınlandı. Böyle bizi beklettiği gibi değil. Hemen bir baktık yok olmuştu yani ortalıkta.
Evet.
Zıpladı filan, bize kendisini gösterdi. Yanına gittiğimiz anda ışınlandı ve bir daha da gözükmedi. Bilmiyoruz şu anda nerede. Siz dikkatlice bakın.
Tam olarak,
Eğer bir şey görürseniz yorumlara yazın.
tam olarak şurada durdu. Biz geldiğimizde ise kayboldu. Hatta şurada iki kez zıpladı ve çıktı.
Yani sanki bize bir şey anlatmak istiyormuş gibi buraya çağırdı bizi.
Eğer gördüyseniz lütfen bizle paylaşmaya çalışın. Çünkü biz bunu gördük yani. Çok eminiz. Eğer bu gizemi önceden görmüş görmüş olan varsa ve hani bu gizemi çözmüş olan varsa lütfen bize iletsin. Çünkü acayip korktuk. Acaba Brookhaven hacklendi mi falan dedik ama şu an ortalıklarda hiçbir şekilde yok.
Ya da mister Brookhaven'in korktuğu yeni bir güncelleme bilmiyoruz ama gerçekten çok korkunç duruyor gördüğümüzde de yani. Böyle yüklenebilecek bir şey değil çünkü mister Brookhaven biliyor ki bu oyunu çocuklar da oynuyor. Bizim korkmamızı istemez.
Yani ondan değil de yani büyüklerin oynaması gereken bir oyun aslında. Bir sürü de gizem var yani, uzaylı falan da var. Ama e, e, şöyle, bu Brookhaven'a yeni bir güncelleme geldi. Güncellemenin bir parçası olabilir. E, ama hiçbir insan yani oraya kadar ışınlanamaz. Oha, orada bir ev var. Orada ev var. Yani ee, bu konuda bir açıklaması olan varsa bize net bir şekilde belirtsin, fotoğrafını falan atın. Beni etiketleyin çünkü göremiyoruz. Biz gördük, eminiz ama yok. Şu anda yok.
Ee, benim Instagram hesabıma atabilirsiniz. Instagram hesabım film yaptım e, iki M ile. Lütfen ulaşın yani.
Arkadaş anlamadıysanız biz alta yazarız onu.
Evet. Yani bayağı net bir şekilde şurada zıpladı, şuraya indi yani. Bayağı net bir şekilde ikimiz beraber gördük.
Arkadaşlar eğer sizin gördüğünüz başka gizemler varsa onları da bize söyleyin. Onlarla ilgili de araştırma yaparız.
Evet. Ee, bu videoyu bize kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mutlaka gören varsa lütfen belirtsin. Çünkü ben bunu ilk defa keşfettim. Yani bura, e, internete yazdık beraber. Hiçbir şekilde hiçbir yerde yok. Eğer gören varsa ve fotoğrafı varsa lütfen bize belirtsin. Instagram hesabımdan açıklamaya yazdım.
Evet arkadaşlar ve biz size bilgilendirme yaparız. Eğer böyle bir tane Brookhaven gizemleriyle ilgili video istiyorsanız öyle bir video da çekeriz.
Evet. Bir dakika, şurada bir şey var.
Arkadaşlar bir şey gördük, ona doğru gidiyoruz. Gördüğümüz adama doğru benziyor gibi ama ne olduğunu çözemedik.
Kanka bak. Ha. Ayak araçmış.
E kanka araç ne arıyor burada?
Kanka geldik ya.
Hayır kanka biz bununla gelmemiştik. Biz arabayla geldik buraya.
Dur. Hayır kanka bizim köy.
Hiç hatırlamıyorum.
Başka servise server'a girdik ya. Kanka ama gerçekten çok net gördük.
Evet arkadaşlar çok netti. Hatta bize bir şey anlatmak istiyormuş gibi zıpladı bayağı iki üç defa.
Hı hı.
Ondan sonra yanına gittiğimizde direkt ışınlandı ve nereye gittiğini bilmiyoruz.
Evet, direkt ışınlandı böyle. Yanımız böyle çok yaklaştık. Onunla artık mesafe e, mesafe gıdım kalmıştı. Direkt ışınlandı.
Arkadaşlar tam roleplay çekerken durdurmuştuk. Buraya saklanmaya gelecektik. Onu gördüğümüzde de biz şaşırdık, korktuk filan ne diye. Ya Brookhaven eklendiyse hesapları